At. Aga dur çekme, ne yapıyorsun ya?
Yok yok.
Lan ne yapıyorsun?
Çıkmadı, çıkmadı.
Gel gel sikerim sen tamam ya, Allah'ını seversen bırak.
Çıksa durabilir misin? Çıksa durabilir misin?
Ya bırak, ne yapıyorsun? Ne koluma vuruyorsun ya?
Yardım ediyoruz çevreden.
Ya Allah'ını seversen tamam git lan.
Çattık ya, bela mıdır nedir?
Gel bir ne yaptın koluma bak ya.
Ben ne yaptım senin konuda bir şey yapmadım.
Ya kolumu niye sıkıyorsun?
Hayır.
Yardımcı olur musun? Şey mi kaybettim de ya? Bir baksaydın ya. Şunların arasına bakalım ya. Senin gözün görüyordur ya. Allah'ım şuradadır ya. Abla. Bir bak ya. Şş, haydi güzel mi diye. Ablacım güzel mi diye. Haydi gevrek mi diye. Ablacım. Bir saniye alayım, gel şundan bir tane ya.
Teşekkür ederim. Yok mersi.
Gel şundan bir tane tat bak, göreceksin nasıl olduğunu.
Mersi.
Ablacım.
Teşekkürler.
Ya gel şundan bir tane ya. Sana göre küçük, sana göre kocaman. Ya bu şey ya, şeyin o ucundaki şey ya bundan.
Allah.
Ya hep gittim ben bunu bulamazsam giderim ya.
Ya yok öyle bir şey kardeşim, git başkasını bul ya.
Ya teyze bir gel bak Allah'ını seversen ne olursun ya.
Ya manyak mısın sen?
Kurban olurum.
Git başkasını bul kardeşim.
Allah'ını seversen ne olursun.
Bir süpürtme bize.
Bak bak. Buraya da şey yapacak, nostalji yapacak. Tam bu ağaca buraların buraya. Bir gelsene bana, bir gel. Buraya gelecek, bunun yanında böyle poz verecek falan. Belediyemize hayırlı olsun diyecek. Bunun bir tozunu mozunu alalım ya.
Yok onun tozu mu alınır ya?
He?
Yeter, o kadar şey olur mu sen?
Ya nasıl? İstiridye tattın mı? Ha?
Güzel, güzel.
Nasıl? Bunu işte aşağıdaki koymuyor.
Çok güzel.
Tanesini 750'den veriyor. 500'e veriyorum. Bir tane yarım yok ya. Şunu bile satamıyorum akşama kadar. Kurban olayım ya.
Allah.
Nedir yani benim suçum günahım ne? Şunu şey söyleyeceğim. Şşş, düz saçlı gel bir dakika bir şey söyleyeceğim kız. Kurban olurum ya gel. Kız. Şşt. Kız düz saçlı. Seni bulacağım ha. Seni internette ekleyeceğim. Usta. Ne yana gidiyorsun ya?
Dolaşıyorum.
Ha?
Dolaşıyorum.
Nereye gidiyorsun?
Böyle gidiyorum.
Ha?
Böyle böyle.
Kulağım duymuyor.
Böyle gidiyorum böyle. Kulağım mı duymuyor?
Ha.
Bu tarafa doğru gidiyorum ha.
Ya git ona hepsi aynı çamurdan çıkarttığı gibi getiriyor.
Ahmet.
O Ahmet dediğim adamdır. Biz var ya burada tertemiz yapıyoruz bunları. Bir tanesinde kirli yok o. Bir tanesinde yok. Hepsine bak ya. Ben bunu özel aldım ya. Ben bunu özel aldım bak. Görüyor musun? Abi yardımcı ol ya. Bana ekmeğimle oynuyorum. Bak gitme, ekmeğimle oynuyorum. Kırmızılı abla. Sarı kafa. Al şunu bir al. Buraya sür bakayım. Şunun üstüme. Hayır benim üstüme sür. Benim üstüme bak beyaz. Sil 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 iyice. Buraya sür. Sil sür. Bak bakayım nasıl? Parladı mı? Sen bunu benim tişörtüme sürüyorsun, sırtıma sür. İyice parlat.
En güzel numaralarımız bunlar. Her şey hazır mı şu an?
Hazır efendim.
Peki o zaman şu an hemen şu abiye başlayalım. Merhabalar efendim.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
İyiyiz efendim.
Ben Sermet.
Memnun oldum efendim.
Sizin isminiz nedir efendim?
Ben ismim Akif efendim.
Akif Bey. 2 dakikanızı alabilir miyim Akif Bey?
Tabii efendim.
Size küçük bir numaram var.
Tabii.
Hemen şöyle uçlarını üfleyiniz. Üfle, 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 orta. Beni görüyorsunuz efendim. Hop. Her şekilde bizim değil mi?
Tabii.
Bakınız. Demir konstrüksiyon. Baktığınız zaman hop. Nedir? Alkış. Her numaradan sonra alkış lütfen. Küçük bir alkış. Teşekkür ediyorum efendim. Buyurunuz efendim. İsminiz Akif'ti değil mi?
Evet efendim.
Buyurunuz Akif Bey. Memleketiniz neresi efendim?
Gaziantep.
Gaziantep.
Evet efendim.
Gaziantep'e küçük bir alkış. Bravo. Bravo. Gaziantep çok önemli bir memleketimiz.
Tabii.
Şimdi efendim size ufak tefek numaralarım olacak.
Tabii.
Lütfen beni dikkatle izleyiciniz efendim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şapkamızın içi boş. Değil mi efendim?
Evet, boş.
Hiçbir şekilde bir şey yok. Hemen gösteriyorum efendim size. Hop. Bakınız. Sizin için efendim. Gaziantep'e, Gaziantep, Gaziantep için bir alkış. Gaziantep için bir alkış. Efendim buyurunuz, şapka sizde kalsın. Vallahi yakıştı. Bu da sizin için efendim. Şimdi küçük bir numaram için kızcağız bana yardımcı ol. Şimdi şuradan zar numaramızla başlayabiliriz. Zar numaramızı alıyoruz. Gaziantep'e küçük bir şakamız daha var efendim. Görmüş olduğunuz gibi ne var içinde?
Zar var efendim.
Zar var.
Evet.
Dikkatlice bakalım.
Baktım, baktım.
Bir daha.
Baktım.
Aşağı, yukarı.
Baktım.
Şıp, ne oldu?
Yani zar oldu.
Gözlerinizle bunu ne yaptınız?
Dörde böldük efendim.
Bravo! Alkış! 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 Anca bu kadar kötü olabilirdi. Anca bu kadar kötü olabilirdi. Bu da benim size küçük bir nedir? Şakam. Şakam değil mi efendim?
Tabii.
Lütfen istirham ederim. Küçük bir şakamız daha var efendim size. Arkadaşımızı önce yok edip sonra keseceğim. Fikriniz nedir efendim?
Yazık ya, kesme.
Hemen gözünüzün önünde keseceğim efendim. Hemen estetik bir yatış. Bravo, bir alkış. Asistanıma güzel bir alkış. Buyurunuz efendim, bir tutalım. Akif Beyciğim, bu şakamızı yapmadan önce, bu numaramızdan önce bu arkadaşımıza önce bir kurşun dökelim istiyorum.
Tabii
Ama bundan önce siz de bu sihirbazlığı olan sözlerimizi söyleyelim.
Tabii.
Sihri içimize işleyelim.
Sihri içimize işleyelim.
Döndüm baktım bir ayna var.
Döndüm baktım bir ayna var.
Aman kimin aynası bu?
Aman kimin aynası bu?
Nereden gelmiş bu ayna?
Nereden gelmiş bu ayna?
Acaba sihrin aynası mı?
Acaba sihrin aynası mı?
Ben bu dünyanın en büyük sihirbazıyım.
Ben bu dünyanın en büyük sihirbazıyım.
Vay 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 seni vay vay vay. Efendim hemen kapatıyoruz. Evet. Şimdi bu arkadaşımızı gözünüzün önünde efendim ikiye böleceğim.
Şöyle biraz açılın, üstünüze kan gelmesin.
Ya kesme şunu ya ya.
Biraz tehlikeli bir şaka efendim, dikkatli olun. Birazdan keseceğim. Bu için önce bir dönelim efendim. Haydi bakalım şöyle bir dönüyoruz Akif Bey. Gaziantep için dönüyoruz efendim.
Yok ya yok.
Haydi bakalım şöyle bir etrafına dönelim.
Ya kesme şu karıyı ya, yapma ya şunu ya.
Asistanımızın etrafı... Nasıl?
Kesmeyelim ya, sen ne kesmesin ya.
Keseriz efendim, şöyle bir etrafına dönelim lütfen.
Yok abi, yok abi, yok abi, yok.
İstirham ediyorum. Şakamız yarım kalır.
Yok abi, ya bırak.
Şaka yarım kalır. Şaka küser sonra.
Ya kalsın ya, bırak ya.
Asistan ağlar.
Ya abi yok.
Asistan ağlar. Üzülür. Çok üzülür. Bak ağla.
Yok yok.
Al.
<laughs> Abi, yazık ya.
Ağladı bak. Senin için.
Ya kesmeyelim ya.
Haydi etrafında dönüyoruz.
Hayır kesmeyelim ya.
Etrafında dönüyoruz. Şaka.
Ya bırak babayı, kesmeyelim.
Ha?
Kesmeyelim ya.
Neyi kesmeyelim?
Bayanı kesmeyelim ya kız ya.
Akif Bey.
Yazık ya.
Gaziantep üzülür. Urfa sana küsmüş haber.
Ama biz de
Efendim lütfen.
yok.
Lütfen. Şakamız yarım kalmasın.
Ya yok, yok abi, yok yok.
Peki. Peki son bir şakam var. Son bir şakam var.
Söyle. Ya bırak sen işte yapamazsın ya, bırak ya.
Son bir şakam var. Son bir şakam var. Yapmayayım mı?
Ya ne yapacaksın ya ya.
Akif Beyciğim. O zaman bir saniye. Bir saniye. Şöyle geçer misiniz? Asistanım. Şunlar sende kalsın. Asistanımda 4000 lira.
Hı.
Sizde ise 1000 lira var. Ben şimdi alkışladığım zaman sizin elinizde 4000 lira, asistanımın elinde 1000 lira olacak. Asistan daha uzağa giderse bu şakamızı daha kolay yapabiliriz. Lütfen sakın bozmayın, bozmayın, bozmayın. Asistanım koşabilirsin. Koşabilirsin. Bay bay. Numaraların üstadı ve bütün sihrin içinde olan Magic adam benim. Adım Magic neydi lan benim? Sermet olsun. Hanımefendiciğim merhaba. Küçük bir numaramız var, bakar mısınız? Bakınız. Hop. Hanımefendiciğim bakınız. Son bir numaram daha var. Bakınız. Hop. Hanımefendi. Alo. Bir numara yapsaydım ya. Bunu çıkarsaydım. Hadi git ya, tamam. Ama seni bulacağım kadın. Hadi ah bak uçuyorum bak. Bak. Hop bak. Bak bak bak. Bak ayrı ayrı. Ya, ama ha. Seni bulacağım dedim gidiyor aç. Ama bulacağım bunu, adresi var bende. Sihirle. Hadi buraya çıkarıyorum bu kadın. Hop 1 2 3 o kadın ol. O kadın ol. Nasıl? Bütün numaralarımı herkes bayan. Merhabalar efendim. 2 dakikanızı alabilir miyim?
Merhabalar.
Serhat Ünlü ben. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim.
İsminizi alabilir miyim?
Canan.
Canan Hanımcığım, görmüş olduğunuz gibi elimde bir demir konstrüksiyon var. Üfler misiniz? Bir de buradan. Bir de buradan efendim. Efendim dikkatle bakınız. Hop. Neymiş? Bir tabure.
Sandalye.
Sizin için efendim. Buyurunuz. İstirham ederim efendim.
Teşekkür ederim.
Keyfinize bakınız. Şimdi sizin için güzel numaralarımıza başlıyoruz efendim. Hop. Ne çıktı? Sopa.
Sopa.
İşte benim en basit numaram budur efendim. En basit numaramla başladım size. 2 dakikanızı istirham ediyorum efendim. Şimdi size küçük bir numarayla başlamak istiyorum efendim. Şimdi bakınız ipimize. İpimize bakınız. Elinize alınız efendim. Kontrol ediniz. Nasıl? Sağlam değil mi? Sağlam. Herhangi bir kopukluk yok efendim. Buyurunuz. Şimdi alıyorum bunu. Şuradan geçiriyorum efendim. Her şey gözünüzün önünde. Bakınız. Dikkatle izleyiniz efendim. Gözünüzün önünde bundan geçiriyorum. Siz de üfleyin efendim. Hop! Ne oldu? Tamamıyla kesik değil mi efendim?
Aa, evet.
Değil mi?
Evet.
Tekrar kapatıyorum. Hop alınız. Kontrol edin efendim. Herhangi bir kopukluk var mı?
Yok.
Sermet Erkin numaralarına devam ediyor efendim. Sermet Erkin'in öğrencisiyim efendim. Buyurunuz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi elimizde ne var?
Şapka.
Bir şapka. İçine bakıyorum efendim. Dışına bakıyorum efendim. Hop! Efendim bunlar sizin için.
Teşekkür.
Kurdeleler bütün güzel kadınları süslesin efendim.
Teşekkür ederim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Şimdi sizden bir yardım isteyeceğim. Lütfen rica ediyorum efendim.